Evet dayı. Geldik gidiyoruz, ne diyorsun?
İyi dayı, beş gün oldu. İyi tatil yaptık ya.
Sence nasıl geçti?
Vallahi gut hastası olmadan geçti dayı. <laughs>
O kadar mı ete vurduk ya?
Oğlum ne diyorsun ya?
Sabah bir kalktım.
Sabah et, akşam et, öğlen et. Yeter.
Baharatlı ölü dana kokuyor her taraf.
Aynen.
Doğru mu?
Vallahi.
Gelmediniz oğlum işte. Tolga. Cüneyt. Nedir abi bu? Ama herkes işin, işinde gücünde.
Oğlum Cüneyt geldi. Cüneyt'i sayma.
Bak ne olacak biliyor musun? Yeri gelecek böyle senede bir kere görüşeceğiz. Hayatın şeyi bu yani. En sonunda yalnız kalırsın abi. Ben bunu biliyorum hayatta. Lan yavaş lan. Sen kime şekil yapıyorsun?
Bir durursa görürsün ondan sonra.
Benim dedem on sekiz sene muhtarlık yaptı. Bir de para almadan.
Ya. Aynen.
Niye böyle bir şey yaptın ya?
Oğlum açmaları kim açtı?
<laughs> Niye böyle bir şey yaptı?
Konuşturma beni şimdi.
Oğlum açmalarda kura çekildi. Herkes hakkını aldı.
Evet, evet.
Bize üç yüz dönüm kaldı.
<laughs>
Tamam ne yapalım yani?
Herkes hakkını aldı.
Allah Allah. Sen olsan sen de yaparsın.
Yaparım tabii.
Bak bu klasik şey.
Ha. Avutma cümlesi.
Ee, şey avutma. Aynen. Yolsuzluk avutma. Sen olsan sen de yaparsın kardeşim.
Aynen.
Ne şimdi bu? Ne bu?
Kardeşim özel hayat diye bir şey var. Şunu çek ya.
Ne demek lan özel? Ver lan şunu.
İkidir aynı şeyi yapıyorsun. Bak ikidir aynı şeyi yapıyorsun dedim. Pezevenk.
Dedim. Sonra buradan bir ışık.
Telefonu açmaya gelmiyor, hemen böyle bakıyorsun ya. Allah kahretsin, beş gündür başı ağrıyor. Allah kahretsin. <laughs>
Senin de her zaman başın ağrıyor.
Ulan. Yok ya. Geldi çarşı arabası. Ya Özdilek'miş ya.
Geldi mi? Hadi çocuklara bir selam söyle, kapatalım bu videoyu. Selam arkadaşlar. Geliyorum, merak etmeyin.
Tolga. Kardeşim ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu hain planlar yapıyor senin ev hakkında, haberin olsun. Ben olsam taşınırım. Otelde kalırım. Yok yerim yok derim. Bir şey derim.
Oğlum adresi öğrendik artık. Tolga senin kaçarın yok yalnız ha.
Dayı ben yandım sen yanma. Onun için diyorum ben sana. Allah'tan Balıkesir'de et yok. <laughs> Yeter ya. Dayı şu anda otobüsüne bir saat kaldı. Bil bakalım nereye gidiyoruz. Et almaya gidiyoruz beyefendi. Çok beğendi. Çarşıya gideceğiz. Çarşıda et alacağız, bir daha geçeceğiz.
Kardeşim ne demişler? Et giren yere dert girme.
Ay. Dayı.
<laughs>
Dayı adama diyorum ki buçukta hazır ol. Her zamanki gibi Feyyaz yine. elli geçe hazırım diye çıktı. Ne yapalım? Yok başımıza kalacak, ben ondan korkuyorum ya. Başka bir şeyden değil Tolga. Kardeşim bu videoyu izliyorsan cevabını söylersin.
Allah. Abi Tolga akıllı adam bak. Biz de muhabbeti kestik direkt.
Ay, ay.
<laughs> Daha ötesi yok yani. Baktı bunlarla olmuyor. Kesti muhabbeti direkt.
Dayı Allah aşkına şu taktiği bana da ver. <laughs>
Ben de keseceğim sizinle muhabbeti. Bırak lan.
Allah adı verdim, kaldır şu karıyı artık masada.
<laughs> Nothing, nothing, nothing. Neyse hadi tekrar güle güle diyelim arkadaşlar size. Geliyoruz tamam mı? Bir şey kalmadı yani. Batuhan da bitiriyor okulu.
<laughs> Sus.
Gerçi şimdi onun rektörlük durumu vardı. Neyse konuşuruz onları sonra. Hadi eyvallah.
Ulan o rektöre tokat atmayacaktım ben. <laughs>